Evet. Çok güzel yorumlar görüyorum. Öncelikle bu yorumlar için hepinize teşekkür ederim. Polonya'dan bile izleyen varmış ya. Selam olsun Polonya'ya. <laughs> Oynanışını merak ettiğiniz ülkeleri ya da modları yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğen butonuna bas, izle, eğlen ve tekrar et. Selamlar bayanlar ve baylar. Bugün sizlerle ezilmiş, büzülmüş, bir peçete gibi buruşturulup bir köşeye atılmış, yıkılmaya, yok olmaya yüz tutmuş, bir gözü toprağa bakan <laughs> öyle bir ülke oynayacağız. Bu ülke bayanlar baylar Osmanlı dermişim. <laughs> Hayır hayır, bu ülke Karabağ. Karabağ bölgede tek başına kalmış abi. Bir de Koptik diye bir dinleri var bunların. Bir tarafında işte Karakoyunlu diye bir bela var zaten, onların vasalları kendileri. Etrafında hiç dostu yok. Aynı dinden hiçbir ülke yok. Tek başına kalmış burada garibim. Şuraya bak. Etrafını Müslümanlar sarmış adeta. Bir şurada Ortodoks var. Karabağ'la başlayacağız. Karakoyun'un hükümranlığından kendimizi soyutlayıp daha güçlü bir Karabağ kurmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Evet, rezalet bir başlangıç. Neredeyse yıkık dökük bir ekonomi. on sekiz K askerle başlayan bir overlord. Bu durumdan kendimizi nasıl kurtaracağız? Ya da kurtarabileceğiz mi? Bakalım. Koptik dininde böyle özellikler var. Buradan istediğimiz herhangi bir şeyi seçebiliriz. Ama şu anda bunların hiçbiri bizim bir işimize yaramaz açıkçası. Bir manpower alabiliriz belki ya da disiplin. Onun haricinde şimdilik kalabilir. Şimdilik kalsın. Ve Koptik dininin böyle holy sites dediğimiz kutsal mekanları var. Bu kutsal mekanları ele geçirdiğimiz zaman, e, ekstra özellikler sağlıyorlar bize. Her neyse, estate'lerle bir başlayalım. Klasik estate başlangıcı yapacağım. Yani şunu almak isterdim ama <laughs> etrafımızda aynı dinden hiç kimse yok. O yüzden gereksiz. Bu şekilde yapsak yeterli olacaktır estate'leri. Hemen bir seize land'imizi de yapalım. Advisor'lara gelince, ulan para da yok ki ülkede, herhangi bir advisor alsak ülke batacak zaten. Alamayacağız maalesef. Burada Memlük bizim yardımcımız olabilir. Memlük'le ilişki geliştirelim. Bağımsızlık savaşına yardım etmesini sağlayalım. Hadi bakalım. Şöyle bir başlayalım. iki sıfır beş yani not bad, not bad. Hiç fena değil. Karabağ savaşa girdi ya. Niye girdin savaşa sen şimdi Arda Birle? Oo, çok güzel. Memlük şu anda bağımsızlığımızı destekliyor. İşte bu kadar aga. Civarda var mı başka destekleyebilecek? Gerçi gerek yok ya. Memlük yeterli olacaktır. Buradan bu görevimiz varmış. Yani Karabağ'a özel bir görev yok. Göremedim. En azından çok abartılacak derecede bir görev yok. İpek Yolu hakimiyeti görevleri falan var. Yani şöyle bir Casus Belli falan yok galiba. Yani idare eder derecede bir görev ağacı var kendilerinin. Şunu da alalım. Mazenderen geliyormuş. Gelsin. Hiç problem değil. Memlük zaten geliyor. Okey, hadi bakalım. Memlük. Kanka çabuk kanka. Kankam çabuk kankam. Şuradan hemen ne alayım? Yani ne alacağımızın da çok bir önemi yok. Core Creation Cost alalım da bari. En azından toprakları daha ucuza halledebiliriz. Okey Memlük. Sendeyiz kanka. Help me.
<laughs> Kurtar beni bebeğim. Memlük oyunun başında Karakoyun'dan çok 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 daha güçlü olduğu için sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Savaşı çok kolay bir şekilde alacaktır Memlük. Bu şekilde bitiriyorum Karakoyun'la olan savaşımı. Bizimle birlikte Acem de saldırdı, Akkoyun da saldırdı. Herkes bir parça almaya çalıştı. Neyse bu şekilde en azından bağımsızlığımızı kazandık. Ardabil özgür olmuş bu arada. Hemen bunlara bir cover atalım. Gürcistan'da savaşsak Trabzon gelir sadece. Tamam, bunlara da bir cover atalım. Acem beni uyardı. Vay K P seni. Sana da gelecek sıra, sen merak etme. Evet, buradan Core Creation ve disiplin aldım. Ordumuz biraz daha güçlendi. Buradan Irak'a çıkarmışlar. Vay be. Buradan askeriye geçeceğim ben. Ne olur ne olmaz. Geri kalmak istemiyorum. Şöyle burgerlardan borcumuzu bir çekelim. Gürcistan savaşı yaklaşıyor. Acem de savaş açmış. Yok, Akkoyun savaş açmış. Ha, bu Trabzon'dan dolayı savaşa girmişler. Okey. Sıkıntı yok. otuz beş duka karşılığında Beyazıt'ta Church. Yıllık prestij. otuz beş dukaya hiçbir şey bu arada. Alırız. Oo, Trabzon da gelmiyor. Çok güzel. Hemen girelim. Lan kaçma. Gel buraya. Okey, Gürcistan'ı bu şekilde saf dışı bıraktık. Karakoyun'u rival belirleyebiliyoruz. Belirleyelim bakalım. Şuraları korla. Ermenistan'ı kurabiliyormuşuz. Adana'yı almamız lazım. Adana ne alaka lan? Adana, Lomsiya, Muş ya da Van. Adana sıkıntı ya. Adana'yı nasıl alacağım oğlum? Government reformlardan ne alalım ne alalım? Bence buraya para alalım biz ya. Bize para lazım abi. Manpower hallederiz. Sıradaki hedefimiz Semtske. Memlük ne alemde? Memlük güzel. Dulkadir'i falan yemiş. Akkoyun ortadan ikiye bölünmüş. Şimdi Karakoyun'a biz saldırsak. Aa, gelmiyor. Aa. Normalde Acem uyarmıştı biz ama şurası boş alan olduğu için saymıyor demek ki. Okey. Bunlara biz spy atalım. Ateşkesimiz ne zaman bitiyor? bin dört yüz altmış dört. yedi yıl var. Bir şey yok. Okey, sırada Semske var demiştik. Yanında Bitlis geliyor. Bitlis'i de yutarız. No problema. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Başkent elden gidiyor, hadi. Güzel. Sizin ben yapacağınız işe sokayım. Oha, full annex yapabiliyorum. Çok iyi abi. Şöyle full annex yapalım bakalım. Koalisyon mualisyon hiç dert değil abi. Hiç dert değil. Hepsini hallederiz. Acem bizi uyardı. Onu unutmayacağım. Hatta Acem'i rival alacağım. Sen kim köpeksin lan beni uyarıyorsun? Şimdi götümüze girenleri şöyle bir çıkartalım abi. Yavaştan. Ne kadar çok borcum var ya. İyi büyüdük lan. Hiç fena değil. Tabii daha yapacak bir sürü şeyimiz var. Hedefler büyük. Şimdi bu Memlük'ün Şirvan'la bin dört yüz altmış yediye kadar barışı var. Bu barış bittiği zaman bunlar savaşa gelir muhtemelen. Acem de bunlarla gelecek çünkü uyarmıştı beni. Okey, bir bekleyelim bakalım. Sıradaki hedef Şirvan olabilir. Artık yavaştan advisor alabiliriz herhalde. Ha? Şuradan bir manpower modifier var aslında. Bunu alabiliriz. Ama benim için önemli olan bunların yenilenme süreleri ya. Maksimum manpower çok da önemli değil benim için. Neyse al gitsin. Yıllık prestiji ver onu da. Artı bir kırk üç.
Şimdilik gelirimiz şu an için yeterli. Şuradan hemen şunları düşürelim. İsyan eden varsa etsin. Çerkezya'ya da saldırmayı düşündüm ama gördüğünüz gibi tüm dünyayla ittifak kurmuş kendileri. O yüzden giremeyeceğiz maalesef. Ha, tributary'miş zaten bu Altın Ordu'yla. Great Horde'la tributary, okey. Akkoyunlu çok büyüdü. Bu beni endişelendiriyor. Ya on iki K isyancı ne kardeşim? O kadar askerim yok benim be. Akkoyun'u rival alabiliyoruz. Hemen alalım bunları rival. Osmanlı Venedik'le şu anda savaşa girdi. Ve Memlük bu savaşa geliyor. Çok riskli hareketler ama denenebilir. Military tekte de önde. Denesek mi şansımızı bilemedim ki ya. Hadi bir deneyelim ya. Ne kaybedeceğiz ki? En fazla elimize verirler. <laughs> Acem de geliyor ya. Acem de kötü. Hmm, altın orada. Yok ya, çok güçlüler ya. Yok, yemiyor. Yemiyor. Bize bir tane daha adam akıllı elay lazım ya. Adam akıllı elay da yok. Gazi Kümhü şimdilik alalım. Aralarında en güçlüsü o duruyor. Şu Şirvan'la olan savaşa yardım eder bunlar. Bu ne lan? Marekhe. Memlük buraya gelseydin iyiydi be. Lan Memlük'ü elay aldık, hiçbir boka yaramıyor ya. Okey, Ardabil burada tek başına kalmış. Mazenderan Marake. Tamam, çok güzel oldu bak bu. Tam istediğim savaş. Bu adamları buradan vasallarız ya da direkt çarpı ikiden al gitsin ya. Ne olacak ki? Mazenderan neresi lan? Şurası mıydı? Aynen. Tamam tamam, bu savaşı yapalım. Selamun aleyküm, hadi bakalım. İlk fikrimiz geldi. İlk fikri ben quantity gitmek istiyorum ya. Manpower sıkıntımız çok yüksek. Bak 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 bak, çakala bak. Geldi. Bu da saldırdı. Benden önce saldırsaydı gitmişti bak buralarda. Bu Akkoyun da az çakal değil ha. Şimdi sen bana geçiş verir misin kankam? Sen bana bir geçiş ver. Şurada bir senin komşuyla işim var. Selamun aleyküm. Lan. <sighs> Okey bura. Buradan agresif expansion impact'i alalım hemen. Şimdi sen bana artistik yaptın değil mi az önce? Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? İbnelere bak lan. Bunlarla uğraşıyorum çünkü vasal almayı deneyeceğim bunları. Yani vasal alabilirsek iyi olur. Manpower. Manpower. Osmanlı beni hostile almış. Harika. Bebeğim vasal gelir misin bana? Biraz daha döv abi diyor. Tamam. Dövelim canım. Bir de burada döveyim seni. Tamam mı? Yeter galiba ha? Evet. Yeter abi diyor. Para da ver bana. Okey gel. Bunları da full annexledik mi? No problema. Hadi bakalım. Şirvan'a gelen var mı? Aa, Memlük geliyor Şirvan'a. İkisi de geliyor. Tamam, o zaman Şirvan'a girelim önce. <laughs> David Hasan. <laughs> Bu nasıl bir kültür çatışmasıdır lan böyle? Jalalyan. Yeni dükümüz olmuş. Hoş geldin diyelim. Ne diyelim? Oo, yerimiz güzel yalnız. How Hannes Simbat. Bu arada paralı askerlerden üç sicili bir komutan buldum. Çok iyi iş görüyor ya. Tertemiz. Paralı askerleri kullanın ya. Paralı askerler bence gayet güzel. Çok hoşdur. Bu arada hazır savaş var. Şöyle şuraları açalım ya. Hadi seni Memlük'e verdim. Acem de lova düştü. Biraz daha tokatlayalım Acem'i. Şirvan pes etti abi. Ama ben sana dedim Acem. Ben dedim seni unutmam. Ben sana dedim aga. Hadi güle güle. Daha yoluma çıkmazsın umarım. Şirvan'ı da full annex yaptık mı bu iş tamamdır aga. Güzel. Bu arada Osmanlı bayağı büyümeye başladı ya. Durdurmamız lazım. Yoksa yoksa çok kötü <laughs> şeyler olabilir. Ermenistan'ı kurmak için şu anda sadece Adana'ya ihtiyacım var. Neden böyle saçma sınırlar? Onu hiç anlamadım. Çok ilginç. Ama yapacak bir şey yok. O Adana'yı alacağız abi. Burada Muşaş'a çıkmış. Yani yarısını göremesek de gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu fırsat kaçmaz.
Oo, çok güzel lan. Başkentlilermiş. Wipe attım direkt. Bu arada Karabağ'ın ideaları da hiç fena değil. Pek askeri ideası yok ama yine de fena değil ya. İş görür. Okey, bu şekilde bitiriyorum. Kim? Ha, okey. Gazi Kum biraz sinirleniyormuş. Sinirlensin. Diğerleri de sinirlensin. No problem. Gayet güzel abi. Böyle komple doğuyla batıyı birbirinden ayırdık abi resmen. Ve düklükten krallığa çıkabiliyoruz. O zaman boom. Artık krallığız. Nasıl ama tek tuşla krallık kurmaca. Ya Gazi Küm kaşınıyorsun ha. Benim elayını bozdu. Artist ya. Osmanlı yine Venedik'le falan savaştı. Yani çok büyük bir savaş değil ama orduları burada. yetmiş üç K ordusu var oğlum ya. Çok güçlü. Memlük'ün elli bir K. Teknolojide yakalasaydık bari. Teknolojide de yakalayamıyoruz ki. Altın Ordu'ya savaş açarsam bu adamlar geliyor bak. Memlük geliyor. Oo, Avusturya ile savaşa girdi. Ama Avusturya çok zayıf. Niye savaşa girdin lan sen Avusturya ile? Jadara neresi? Ha, buraya. Osmanlı Paso batıya yöneldi abi. <laughs> Koalisyon da kurmuyorlar adama. Koalisyon kursalar bari. Şimdi biz bunlara saldıracağız. Akkoyun da gelecek. Akkoyun'un elayını bozdururuz Osmanlı. Üstüne bir de toprak falan da alırız. Temiz. Bu ne kardeşim ya? otuz K asker falan. Ayıp oluyor ama. Memlük bir yandan Osmanlı'yla savaşıyor. Oo, Kayseri'ye girmiş. Ya Karaman'la elay mı oldun gidip Memlük? Aferin. Salak seni. Uzbek lova düşmüş. Uzbek'i gönderelim hemen. Tamam, Akkoyun'la Altın orada kaldı sadece. Bak. Ulan savaşa adamların elayını bozduralım dedik Osmanlı'yla. O yüzden girdik. Adamlar kendi kendine elayını bozdu ya. Vay arkadaş. Neyse. Elaylarını bozdurdum. Şuraları aldım. Başka bir şey war rep yaptık falan filan. Ufak bir koalisyon riski var ama sanmıyorum. Sanmıyorum açacaklarını. Açarlarsa da bakacağız. Bakacağız. Evet, ufak bir koalisyon yemiş olabilirim. <laughs> Osmanlı girmediği sürece sıkıntı yok abi. Derken Osmanlı beni uyardı.
Gafil! Sen kimin gözlerine baktığını bilir misin? Ben yedi iklimin sultanı Süleyman Hanım. Ben kaç yılımı seferde geçirdim, kaç zafer kazandım sen bilir misin? Bilir misin sen?
Okey. Altın Orda'dan da war rep alacağım. Biraz da para aldım. Başka hiçbir şey almayacağım. Yeni rival'ımız Timur ve Uzbek. Memlük'ün bin beş yüz sekizde ateşkesi bitiyor Osmanlı'yla. Ateşkesi bitsin, saldıracağım. Adana'yı da alırız. Ondan sonra bakarız duruma göre. Şu adamla da bir ilişki geliştirelim de annexleyelim artık. Unuttuk biz bunu burada. Ha, gerçi zaten yeni dolmuş tarihi. İkinci idea ne gider buna ya? Admin gitmek istiyorum ya. Zaten çok bir önemi yok. seksen dört K askeri var adamın. İnşallah alırız. Okey, Cani'ye bir claim oluşturdum. Hemen Memlük'le beraber gireceğim. Güçler eşit gibi. Bakalım.
A few moments later.
Hmm.
Dede. Dede yapma dede. Böyle veriyor musun? Okey. Tamam, böyle veriyorsan ben okeyim valla. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok dedeciğim. Anam ağladı. Anam anam anam. Bu ne böyle be? Osmanlı'yı bu kadar güçlendirmeyin abi. Bu ne böyle be? Her neyse, burayı da aldık. Şuradan Nobility Integration Policy'yi alalım. Şu Mazenderan'ı artık bir annekslemeye başlayalım. Adana'nın koru bitsin. Ondan sonra Ermenistan'a döndürüyoruz ülkeyi. Oyunda neden Azerbaycan kuramıyoruz ya? Bence çok büyük bir eksik Azerbaycan'ın olmaması. Evet. Adana'yı da korladık ve Ermenya İmparatorluğunu, yani Ermenistan İmparatorluğunu kurabiliyoruz. Boom bitches. O rengi de güzelmiş ha. Fikri yok muymuş lan bunların? Aa, Ermenistan'ın fikri yokmuş. Karabağ fikrinden devam ediyor. Neyse. Şimdi yorumlarda başlarlar Ermeni tohumu niye Ermeni oynadın demeye. <laughs> Kardeşim neden Ermenistan kuruyorsun ya? Neyse şu Akkoyun'u da alalım da sınırlar biraz daha güzel dursun. Böyle pek hoşuma gitmedi. Şunları da alayım. Şu Akkoyun'a da girelim hemen. Okey, Akkoyun'la olan savaşı bu şekilde bitiriyorum. Ülke yine her zamanki gibi isyandan geçilmiyor. Disaster falan yedim. <laughs> Klasik Avesta oynayışı diyelim buna da. Güzel, yüz seneyi bulmadan yine Ermenistan'ı kurmuş olduk. Bir şehrimiz vardı, o da burasıydı. Burayla başladık ve Ermenistan İmparatorluğu'nu kurduk. Şöyle timeline'ı da başlatalım bakalım.
Gulon tunçe nostalati Baile gulo yaman gulo Gulon tunçe nostalati Baile gulo yaman gulo.